Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duanın önemi ve Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin yapmış olduğu dualara örnekler vereceğiz. Duanın önemi yine Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde yetmiş yedinci ayet-i kerime içerisinde belirtiliyor. Estaizu billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum fekad kezzebtum fesevfe yekunu lizama. Bu ayet-i kerimenin Furkan suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimenin baş tarafı Estaizu billah. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum kısmı ki anlamı şöyle: de ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin, ehemmiyet versin, önem versin? Demek ki Rabbimizin bize değer vermesi duamıza bağlı. O nedenle duayı hayatımızda daima bulundurmalıyız. Duaların en güzelini de biz Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz'den öğrenebiliriz. O nedenle Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin yakarışları yani duaları mevcut ki onlardan biri, onlardan biri yine Araf suresi yirmi üçüncü ayeti kerimede bulunan Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Hazreti Adem'in duası bu. Hazreti Adem ile Hazreti Havva dediler ki Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz dediler. Evet, tekrar okuyalım. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Evet, kâle dediler ki Rabbena, Rabbimiz, zalemna enfusena, biz kendimize zulmettik. Ve in lem tagfir lena, Eğer bizi bağışlamazsan, ve terhamne, ve bize acımazsan, lenekunenne minel hasirin. Mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Evet, Hazreti Adem'in bu duasını bizler de hayatımıza tatbik edebiliriz. Namazdan sonraki dualarda ya da diğer vakitlerde bu bir ayet olan duayı ezberleyerek Cenab-ı Allah'a Hazreti Adem gibi yakarışta bulunabiliriz. Bu duayı tabi okuyacağımız zaman baştaki kâle ifadesini değil de ondan sonra Rabbena'dan itibaren ezberlememiz lazım. Zira kâle dediler anlamında bir sözcük. Rabbena'dan itibaren ezberlersek daha doğru olur. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Bu şekilde ezberleriz. Bu şekilde devamlı bu duayı okuyabiliriz. Allah kabul etsin.